Son günlerde emlak vergileri gündemin en sıcak konularından biri. Vatandaş vergim bir anda katlandı diyor. Peki gerçekte neler oluyor? Konuğum ekonomist ve yeminli mali müşavir Muhammet Bayram efendim. Hoş geldiniz yayınımıza, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Yayınlar dilerim.
Çok sağ olun. Şimdi başta da söylediğim gibi emlak vergim bir anda katlandı. Ne demek bu?
Evet, başta zaten şöyle açıklayalım. Emekliler, engelli, şehit ve dul malulleri de bu emlak vergisini vermiyor. Ama bunu vermemesinin tek bir istisnası var. Bir tane konuta sahip olmaları. Yani birden fazla konuta sahipseler eğer burada emlak vergisine muhataplar. Şimdi geçtiğimiz yıllarda rayiç bedel olarak değerlendirilen değerleri var bunların tabii. Geçtiğimiz yıllarda çok fazla artış olmasa bile bu yıl özellikle inanılmaz bir artış oldu. Buradaki artışın temel nedeni de maalesef belediyelerin de parasız kalması. Şimdi özellikle bu belediyelerde Cumhuriyet Halk Partisi yönetimindeki belediyeler, ilçe belediyeleri ve büyükşehir belediyeleri inanılmaz bir şekilde bunun fiyatlarını artırdılar. Yani yeniden değerleme oranı şu anda %25 olmasına rağmen %1000 bu fiyatları artıranlar var belediyeler olarak.
Her belediyeye göre değişiyor o zaman.
Tabii.
Sebebi ne bunun peki?
Belediyenin emlak komisyonları var. Emlak komisyonları burada bu fiyatları belirliyor. Bu değerler de 2026 ile 2029 yılları arasında geçerli. Yani 3 yıl boyunca, tabii 3 yıl boyunca değerlenecek bir tutar.
Uzun da bir vade.
Burada her yılda Mayıs ve Kasım aylarında iki eşit taksit olarak alınıyor bunlar. Yani bu emlak vergisinin bedelleri devletin kasasına girmiyor. Doğrudan belediyenin kasasına gidiyor.
Nereye gidiyor?
Devletin kasasına giren bir emlak vergisi yok. Bunlar belediye, işte ilan vergisi gibi, çöp vergisi gibi yine bu emlak vergisini alıyor. Ama vatandaşa hizmet karşılığı bunu vermek zorunda. Yani bu emlak vergisi alıyorsanız eğer belediye olarak, eğer çöpünüz toplanmıyorsa bu hizmeti yerinde sağlamıyorsunuzdur. Yani bizim iş yerimiz Bakırköy'de, Florya'da, o Şenlikköy mahallesinde bir sokakta aylarca söylememize rağmen mesela Bakırköy Belediyesi yolun kenarındaki o çöpleri almıyor. Yolun kenarındaki o ağaç, budama ağaçlardan dolayı o atıkları almıyor. Yani eğer belediyeler bu faaliyetleri de yapmayacaksa emlak vergisi çalmasın.
Değil mi? Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da kantarın topuzunu kaçıran artışlara sessiz kalmayız diye ifade etmişti geçtiğimiz günlerde. Bu açıklama mevcut düzenlemede peki hangi noktaları değiştireceğini hissettiriyor size?
Şöyle, tabii emlak vergisini belediyeler belirliyor. Belediyelerin komisyonlarında da devlet tarafında olanlar da var. İşte vergi dairesinden temsilci var, işte tapudan temsilciler var. Ama burada asıl belirleyici olan belediye. Şimdi burada belediyenin ihtiyaçları doğrultusunda birden bire binlik bir artış olursa bu fahiş bir artış. Yani 1 lira vereceğinize 1000 lira vereceksiniz. Şimdi devlet de buna ilişkin bir önlem alacak. Sayın Cumhurbaşkanımız da bahsetti. Artış tavanı belirlenecek. Yani %50'den fazla artırılamayacak. Bazı yerlerde %100'e kadar artırılabilir. Şimdi burada öyle yerler var ki rayiç bedeller çok düşük belirlenmiş zamanında.
Evet.
Ve gerçek değerinden tespit edilemiyor. Ama bu yıl özellikle 100 bin liralık bir ev varsa değeri bu %50 artırılabilecek ve 150 bin lira olabilecek en fazla.
Ve bununla beraber de tabii belediyeler o fazla fahiş artış yapamayacak. Şimdi buradaki asıl temel konu vatandaşın ödeme gücü. Şimdi belediyeler burada bu fiyatları artırdıkça enflasyona mücadele edilmiyor mu? Hala fiyatlar artıyor algısını maalesef yaymak istiyorlar. Bir ikincisi, belediye iktisadi işletmeleri doğru düzgün çalıştırılamadığı için ve har vurulup harman savurulduğu için de belediyeler maalesef burada belediyeler ekstra kendine bir bütçe oluşturmaya çalışıyor. O yüzden şu anda Sayın Cumhurbaşkanımız söylediği gibi %50 ile %100 arasında artılabilecek. Burada belediyelerin alacağı vergi işte yılda iki defa Mayıs'ta Kasım aylarında alınıyor. Ama burada tabii gün 30 Kasım son, bir de şu oldu tabii.
30 Kasım'da son sanırım, değil mi?
Bu liste olarak açıklandı. Her belediyenin mahallesine göre bir rayiç bedel belirlendi. Rayiç bedel demek şu demek: güncel bedeli. Alış satış yaparken o bedel neyse rayiç bedel odur. Evet, bir miktar düşük ama bu düşük olan tutarlar işte vatandaş çok fazla vergi ödemesin zamanında AK Parti belediyeleri varken düşük tutulan bedellerdi. Ve burada devletin aslında vergi kaybı da var. Şimdi emlak vergisini devlet cebine koymuyor ama tapu harç bedelleri alınıyor. Şimdi tapuya gittiğinizde ya da notere gittiğinizde ev satış yapacaksınız. Rayiç bedelin altında bir satış yapılamıyor. Yani size rayiç bedel evrağı getir diyor belediyeden. Yine işte Allah göstermesin ev sahibi öldü. Veraset ilan vergisi verilecek, ilan vergisi verilecek. Burada belediyenin rayiç bedelleri üzerinden bu vergiler veriliyor. Devlet az vergi almak pahasına vatandaş zorlanmasın diye bunu çok ciddi bir şekilde artırmıyordu. Şimdi bu değerler yükseldiğinde ne olacak tabii? Tapu harç bedelleri binde 2 alınıyordu. Toplamda binde 4'lük vergi alınıyor. Bu artacak. Rayiç bedel artınca yine emlak vergileri artacak. Bunlar tabii vatandaşın cebinden çıkacak maalesef.
Peki bu artışın sebebi ne asıl?
Tabii artışın sebebi şu, biz devlette vergiler güncellenecekse bu yeniden değerleme oranı üzerinden belirlenir. Yani geçen sene %43'tü. Bu sene Ekim ayı sonu itibariyle enflasyon oranına göre %25'lik bir artış olması gerekiyor. Şimdi devlet kendi vergi artışlarını %25 yapacaksa belediyeler %1000 yapamaz, 1'e 1000 yapamaz. Ve Sayın Mehmet Şimşek de buraya bahsederek %25'lik artışları bazı vergi kalemlerine daha az uygulayabiliriz dedi. Çünkü vergi artışları maalesef enflasyona sebebiyet veriyor. Enflasyon sebebiyet vermemesi için de bu artışları bir miktar daha azaltacaklar. Şimdi bunun artışı şu, tabii 3 yılda bir değerlendirme ve enflasyonist bir ortamdan geçtik. Ev fiyatları yükseldi, inşaat maliyetleri yükseldi. Evet, bunun artması gerekiyor ama hani birden de bire binlik bir artış hayatın olağan akışına aykırı. Ya düşünsenize, bir geliriniz yok, emeklisiniz ama bir eviniz daha var. Şimdi diğer ev için emlak vergisi vereceksiniz. Evet, devlet emekliseniz bir eviniz varsa ben senden bu vergiyi almayacağım diyor. Şehit, gazi ve dul ve yetimlere de aynı şekilde alınmıyor. Ama burada birden fazla evi olan, herhangi bir geliri olmayan da evini satıp neredeyse emlak vergisi ödemek zorunda kalacak.
Evet.
Az önce de bahsettik ya, yani bu belediyeler bu değerleri neye göre değerlendiriyor? Şimdi her ilde farklı farklı olmasının sebebi ne? Yani ilgi çekici bölgelerdeki belediyeler daha mı yüksek? Atıyorum, söylemeyeyim şimdi gerçi de. <laughs> Yani evet, bazı semtleri, meşhur semtleri diyelim.
İstanbul'un bazı semtleri.
Oralarda bu fiyatlar daha yüksek mi?
Şimdi tabii belediyeler bu rayiç bedelleri belirledikten sonra bu iş yerlerinden ya da evlerden bazı vergiler daha alıyor. Mesela ilan ve reklam vergisi, çöp vergisi adı altında. Burada o oturduğunuz semtte eğer bir iş yeriniz varsa, ki bunlar sadece ev için değil bu arada. Bu emlak vergisi iş yerlerinden de alınacak.
Yani bu semtte oturuyorsan bunu vermek zorundasın diyor sana zorla.
Tabii. Tabii yani emlak vergisini ödemek zorundasın.
Hı hı.
Ama o şerefiyesi yüksek olan yerlerde bir iş yeriniz varsa ilan ve reklam vergileri de bu rayiç bedeller üzerinden verilecek.
Rayiç bedel nedir? Onu tanımlamak gerekirse <laughs> nedir rayiç bedel?
Yani rayiç bedel güncel alım satım değeridir. Ama az önceki söylediğim gibi devlet vatandaştan çok fazla vergi çıkmasın, ödeme gücü çok fazla aşındırılmasın diye emlak vergisi değerlerini, rayiç bedelleri çok fazla artırmıyordu. Şu anda artırılacak ama rayiç bedel basit bir tanımla şu anda güncel değerdir. Tabii belediyeler daha önce bu rayiç bedeli çok fazla artırmadığı için birden güncel bedelini artırmak çok ciddi bir şekilde vatandaşı yoracak. Yani bunu ödeme gücü olanlar da var, ödeyemeyecek olanlar da var. Şimdi vatandaş
O dediğimiz semtlerdekiler belki ödeyebilecek. Belki onların da yükünü hafifletecek bu.
kesinlikle hafifletecek. Tabii genelde de aslında enflasyonla mücadele kapsamında da faydalı olacak. Çünkü fiyatlar birden artarsa benim bir gelirim yok. Özel sektöre çalışıyorum. Oturduğum evin emlak vergisi birden arttı. Ödemek için ne yapacağım? Patrondan, işverenden zam talep edeceğim. Bu da enflasyona sebebiyet verecek. İşte bundan dolayı bu artışlar sadece emlak vergisini kapsamıyor. İlan reklam vergisini, çöp vergisini, belediyenin rayiç bedel belirlemesi 3 yıl olsa bile vatandaşın alım satımdaki o ödeyeceği vergi ve diğerlerinde mutlaka etkiliyor. Ve bir diğeri tabii nihayetinde bu ev ya da iş yeri kiraya veriliyorsa emlak vergisi yine de veriliyor. Şimdi
Tam onu da sormak istiyorum. Mesela evi var, evini kiraya verdi, kendi kirada. Emlak vergisi de ödüyor, kira da ödüyor.
tabii
Başka geliri yok mesela.
gelir vergisi kanununa göre tabii burada kiraya verdiği yerden aldığı parayla kendi evinin kirasını ödüyorsa burada herhangi bir vergi çıkmıyor gelir vergisi kanununa göre.
Hı hı. Hmm.
Ama sonuçta bir kiralanan yer varsa bu gayrimenkul sermaye iradır. Yani gayrimenkul elde edilen bir kira gelirdir.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu kira gelirini öderken de biz rayiç bedeller üzerinden bir değerleme de yapılıyor illaki. İstisna vardı, bu kalktı. Ama vatandaş işte ilan reklam vergisini, emlak vergisini ve diğer giderlerini gelir vergisi beyannamesinde gider olarak yazabiliyor.
Her ne kadar bu olsa bile işte vatandaş şimdi emlak vergisi ödeyecek. Ben bir iş yeri sahibiyim. Emlak vergim arttıysa, benim maliyetim arttıysa ben kiracıma zam yapmak zorundayım. Çünkü maliyet arttı.
Ya bu nasıl olacak?
O yüzden bu da işte
Sonra orada da kiracıyla karşılıklı nasıl anlaşacaksın?
nasıl olacak? Tam bir sarmal.
Tabii.
Yani tam bir sarmal. Fiyatlar artıyor, ücretler artıyor, ücretler artıyor, fiyatlar artıyor. Bu da enflasyonu maalesef azdıran bir şey.
Bunun yani bu tasarıyla bunların çözümünü bekliyoruz biz, değil mi?
Evet, şimdi yeniden değerleme oranı geçtiğimiz yıl %43'tü. Geçen sene enflasyon bir hayli fazlaydı. Ama bu sene enflasyon artık dezenflasyon sürecine girdi.
Hı hı.
Ciddi bir mücadele var. Küçük bir gecikme olsa bile enflasyon programında gerçekten çok ciddi bir enflasyon düşme var. Şimdi %25'lik yeniden değerleme. Yani devlet alacağı vergilerde, otoyol ücretlerinde, tüm alacağı vergiler üzerinde trafik cezaları, pasaport harçları, İMY ücretleri, bunların tamamında %25'lik bir artış yapacak.
Evet, onlarda. Hı hı.
Ama burada Cumhurbaşkanı'nda yine yetkisi var. Devlet bu sene %25'lik artış her kaleme uygulamayacak. Neden?
Hı hı.
Enflasyon tetiklenmesin diye. Şimdi devlet %25'lik artış yapıyorken belediyelerin bire binlik artış yapması olağan değil. O yüzden Cumhurbaşkanımız da bunun için de söz verdi. Vatandaş mağdur olmaması adına emlak vergileri bu belediyelerin artırdığı gibi olmayacak.
Bir de rayiç bedeline sınır getirmek konuşuluyor. Bu nedir?
İşte bu rayiç bedeline sınır getirmek oransal olarak. Yani
Geçmişe dönük olur mu?
geçmişe dönük olmaz. Geçmişe dönük artık vergiler tahakkuk etti.
Yeniden olan. Hı hı.
Bu artık 2026-2029 yıllarını kapsayan bir düzenleme.
Hı hı.
2026, 2027, 2028, 2029'dakiler yeniden belirlenecek.
Hı hı. Yeniden düzenlenecek.
Şimdi 3 yıllık bir değerlendirme süreci.
3 yıl yeterli mi peki?
Devletin burada tabii 3 yıl yeterli değil. Yani ev fiyatları birden artarsa yeterli değil.
Hı hı.
Çünkü geçtiğimiz yıllarda hızlı bir şekilde ev fiyatlarının arttığını gördük. Yani inşaat maliyetleri artıyordu ama özellikle son 1,5 yıldır reel olarak inşaat maliyetleri artmıyor, azalıyor.
Evet.
Ve bundan dolayı da şimdi devlet burada bir tavan belirleyecek. Ama değerlerin tavanı değil. Yani bulunduğunuz yerde Mecidiyeköy'de 1 milyon liradan aşamaz değil.
Hı hı.
Emlak vergisi geçtiğimiz yıl 1 milyon liraysa %50'yi aşamaz. Yani 1 milyonluk değer en fazla 1 milyon 500 bin olabilir şeklinde bir düzenleme yapacak. Vatandaş mağdur olmasın diye.
Bu yeni düzenleme çıktığını düşünelim.
Evet.
Yüksek vergi ödüyordu. Ne olacak? O da düşecek mi?
Şimdi tabii burada bir sarmal da var. Yani ikili bir durum da var.
Hı hı.
Çünkü belediyeler bu emlak vergisi rayiç bedellerini kendi belediyedeki ilan tablolarına astı.
Hı hı.
Bulunduğunuz mahallede bir kişinin buna itiraz etmesi yeterli.
Eğer bir kişi itiraz ederse, biz de sizle aynı mahallede oturduğumuzu düşünün.
Hı hı.
Ben itiraz ettim. Siz de benim itirazımdan faydalanabiliyorsunuz.
Bir kişi yeterli.
Bir kişi yeterli o mahalle için, semt için.
Hı hı.
Ama kimse itiraz etmediyse maalesef bu fiyatlar arttı.
Hı.
Ve 30 Kasım'da da ilk taksidi var. Şimdi bununla
O zaman buradan uyaralım seyircilerimizi.
evet, eğer yüksekten bir bedel ödendiyse bu yeniden belirlenen değerler üzerinden bir itiraz merci olur ve dava açılabilir ve bu bedeller geri alınabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama mutlaka belediyelere itiraz etmekten kendini alıkoymasından mutlaka itiraz etsinler.
Tamam, bu itiraz sürecinde nasıl bir yol izleyecekler? E-Devlet üzerinden mi ya da farklı bir noktadan mı, belediyeye gidip mi yapması gerekiyor?
Maalesef belediye gidip yapması gerekiyor. E-Devlet sistemi <laughs> entegre değil belediyelere.
O zaman nasıl olacak?
Belediyelere bizzat kendileri bir dilekçeyle çok basit bir şekilde oturduğu yerin, semtin, mahallenin açık adresini yazarak bu evin sahibiyim, emlak vergisi bedeline itiraz ediyorum.
Bu kadar.
Sadece bu kadar.
Bunu belediyede nereye verecek?
Ondan sonra tabii emlak komisyonlarına verecek. Oradaki belediyeye gidecekler, emlak komisyonuna verecekler.
Emlak Komisyonu.
Bir alındı, evrak alındı belgesini alırlar. Eğer düzeltilmezse bunu maalesef dava etmek suretiyle itirazlarını devam ettirecekler.
Öyle bir süreç de var. Peki. Şimdi belediyelerden bahsediyoruz ya, tam olarak neden belediyelerde böyle bir yetki var? O da kalkar mı?
Tabii belediyelerin hizmet vermesi için vatandaşına ve mücavir sınırı altında olan kişilere belli geliri olması gerekiyor. Bu geliriyle hem işte çöpleri toplayacak, hem sokakları temizleyecek, hem yolları ve parkları, bahçeleri düzenleyecek, kaldırımları düzenleyecek ve diğer hususları da yapacak. Ama son dönemde belediyeler maalesef işte daha çok konserlerle ön plana çıkmaya başladı. Hizmet yok, konser var. Yine biliyorsunuz Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde şu andaki en büyük icraat, son günlerin en büyük icraatı bazı tabelaları değiştirmek.
Evet.
Biliyorsunuz
Sürekli çalınan tabela. <laughs> Evet.
Ankara Kızılay tabelası var.
Bir de fotoğraf çekiyorlar onunla.
Yani bu trend oldu, olabilir. Tüm dünyada bizden sıçrama ihtimali de var. Bu güzel bir şey.
Değişik bir <laughs> değişik olur.
Ama bunu tabelayı işte gençlerin yanındayız, biz bu tabelayı yenilik şeklinde, yeni bir hizmet şeklinde çıkarmak gerçekten yani Ankara Belediyesi'ne yakışmadı.
<laughs>
Yakışmadı. Yani Ankara Belediyesi'ne gittiğinizde Ankara'ya, yani İstanbul'da zaten o hizmeti alamıyoruz ama Ankara daha kötü. Ben her hafta Ankara'ya gidip geliyorum. Yollar fecaat, hiçbir şekilde bakım yok. Devamlı yollarda çukur var. Burada da sorunumuz şu.
Bir de kış geliyor. Kışın nasıl olacak Allah bilir.
Daha kötü. Burada sorunumuz şu İstanbul'da.
Daha kötü.
Yani bir yere çalışmaya bakın. O çalışma aylarca sürüyor. Tabela konmuş, herhangi bir çalışma yok. Ben Göztepe'de oturuyorum. Göztepe Köprüsü'nün altında tam 6 aydır çalışma var.
Hep de okullar açılacağı zaman yapılıyor o çalışmalarda.
Trafik
Yani en hani trafiğin yoğun olduğu, hani şimdi yazın biliyorsunuz insanlar memleketlerine gidiyor, tatillere gidiyor. O dönemlerde yapmak gerekirken hep böyle kaosun olduğu dönemlere denk gelir o çalışmalar maalesef.
aynen öyle.
Ve dediğiniz gibi de çok uzun sürer.
Okulun ilk açıldığı. Okulun açıldığı zamanlar. Şimdi maalesef bu belediyeler, özellikle büyükşehir belediyeleri, şimdi İzmir Büyükşehir Belediyesi maalesef yıllardır çalışmadı. Vatandaş zaten orada kabul etmiş durumda.
Orada da çöp mevzusunu biliyorsunuz.
Tabii aylarca devam etti ki yine oradaki eylemler yine devam edecek.
Sürekli haber yapıyoruz, hala devam ediyor.
Çünkü verilen sözler hala o işçilere tutulmadı İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Ankara Büyükşehir Belediyesi AK Parti Belediyesi'nin mirasını yedi. Ve bunu devam ettirdi. Keşke sadece devam ettirselerdi. Yeni bir şey yapmasalar bile bu devam ettirilseydi şu anda vatandaş olarak bizler hizmet alabilecektik. Şimdi bu emlak vergisi, ilan reklam vergileri, çöp vergileri belediyelerin bu hizmetleri yapması için gerekli olan bir kaynak. Ve bunun yanında da belediyelerin iktisat işletmeleri de doğru düzgün işletilirse, ranta kurban gitmezse, ihale peşinde koşulmazsa, maalesef biliyorsunuz İmamoğlu suç örgütü de açıklandı. Burada tamamen Ekrem İmamoğlu'nun kendisi ve çevresini zenginleştirmek ve Cumhurbaşkanı adayı olabilmek ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni ele geçirmek adına bu suç örgütü kurulduğu iddia ediliyor. Şimdi bu paralar toplandı. Keşke belediye harcansaydı, vatandaş olarak bizler de görseydik. İşte emlak vergisi, ya o da bir soru, <laughs> ayrıca bir soru.
Görür müydük?
Emlak vergisi işte belediyelerin aslında vatandaş hizmet etmesi için iyi bir kaynak. Tabii devlet bunu kısmak istemez ama vatandaş eğer hizmet alamıyorsa ve maalesef belediyenin kaynakları çarçur ediliyorsa burada Cumhurbaşkanımız da bu olaya müdahale ederek vatandaşın çok fazla mağdur olmasının önüne geçti diyebiliriz.
Bu vergi artışı da konut kiralarına ve satışlarına da sebep olan bir etkenlerden birisi. En çok az önce konuştuğumuz o rayiç bedeller. Bu düzenlemeyle konut satış ve kiralamalarda da bir düşüş olur mu?
Şöyle tabii düşüş olmakla birlikte aslında bu fiyatları artırır.
Ya da dengede.
Yani bizim şu anda enflasyon içerisindeki en büyük sorunumuz konut.
Arttırır mı? Hı hı.
Konut kira fiyatları.
Evet.
Şimdi bu ay eğer evinizi kirası yenilenecekse %37'lik bir artışınız var. Yani 100 liralık bir kiranız 137 lira oldu. Şimdi emlak vergisi de 1'e 1000 artarsa ev sahibi diyecek ki benim maliyetlerim arttı.
Ya.
Artır diyecek. Özellikle iş yerleri zaten bunun önünde duramıyor. Çünkü iş yerleri o yerlere işte bir şeyler satabilmek için dekorasyonunu yapıyor, bakımını yapıyor. Oraya maliyet yapıyor, harcama yapıyor. Şimdi birden hadi yeni çıkmak istemiyor olduğu yerden. Ama evlerde, konutlarda öyle değil. Konutlarda çıkar başka bir ev bulur bir yerde.
Ya.
Ama iş yerleri maalesef bu ev sahiplerinin, iş yeri sahiplerinin istediği artış oranı yapmak zorunda kalıyor.
Bu dediğiniz iki taksit de yeterli mi sizce? Bu bine binde.
Yani 1'e 1000 olursa tabii yeterli değil. Zaten vatandaş eğer 1'e 1000'lik bir artış olursa evini satmak zorunda kalacak.
Ya.
İş yerini satmak zorunda kalacak. Yani böyle bir artış çoğu emeklimizin zaten ya da bir pasif geliri düşünen kişilerin,
Onunla belki geçimini idare eden.
pasif geliri olan kişilerin zaten bunlar mal varlıkları. Şimdi bunlara birdenbire binlik bir artış yaparsanız bu maliyet olarak karşı karşıya gelecek. Belki evin arabası satıp öyle emlak vergisi ödeyecek.
Peki. Son olarak da dikkat edilmesi gereken noktaları da sizden alayım. 30 Kasım son ödemeydi taksit için bu yılki.
Evet, 30 Kasım son tarihte iki taksitle ödeniyor her yıl.
Neye dikkat etsinler diyelim, bitirelim.
Burada şehit, gazi ve dul ve yetimlere burada bir istisnamız var. Ama bir evleri olmak şartıyla buraya kendileri ve mahallesinden, yöresinden bir kişinin itiraz etmesiyle beraber bu itiraz merci işletilebiliyor. Ama haksız bir ödeme varsa itiraz mercini önce belediye, daha sonra mahkemeler yolunu arayabilirler.